Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve köylü evini bitirdim. Göstereyim hemen. Şuradan bir çıkalım. Bakın. Şöyle. Bir yeni kostümüm nasıl olmuş? Şöyle bir koşayım görün. Bakın şurada. Görüyorsunuz. Güzelse yorumlar güzel. Kötüyse, kötüyse değil de ben ortaysa da orta yazın. Evet. Ev böyle arkadaşlar ve bugün bir tane içeriye köylü soktum. Merhaba. Şimdi buraya da bir okçu, okçuluk masası bıraktım. Arkadaşlar bu bölümde bir dakika. Bu bölümde şey yapacağız. Oraya full pürüzsüz taşlarıyla köylüleri sıkıştıracağımız alanı yapacağız. Hep ben arkadaşlar bölüm arasında şöyle Nautilus kabuğu, kabuğu diye bir şey tuttum. Bu ne işe yarıyor? Bir yazar mısınız yorumlara bu videonun? Yorumlar merak ediyordum çünkü. Neyse ben o zaman hemen şu evime koşuyorum. Birazcık yavaş olacak bu durum. Çünkü Ender incim yok. Hop, ışınlanarak gidemiyorum. Yürüye yürüye. Yapacak hiçbir şeyim yok. Hop. Çık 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 çık. Hı. Bu arada arkadaşlar ben hangi sürümü oynuyorum diye merak ediyorsanız Bedrock. Hemen size de söyleyeyim. Şuraya bölüm arasında bayağı bir pürüzsüz taş bırakmıştım. Aa, çok pişmemiş. Her neyse. Demek ki bir sonraki bölümde de bunu yapacağız. Hemen şuradan şunu alıyorum. Ve köy evine koşuyorum. Daha gece olmasına bayağı vakit var. Arkadaşlar ben bölüm arasında şurayı da yaptım. Göstereyim hemen. Aha da bunu. Buraya yapacağım şey şunlar ne diye soracak olursanız bakır golem falan da oluşturacağım bu videoda. Bu videoda yeterse kürsü falan için şuraya eşyalarımı da hazırladım. Size hemen söyleyeyim ve içeriye girdim. Dostum merhaba. Hemen şöyle bir yapmaya başlıyorum burayı. İlk burası senin yerin, tamam mı? Hop hop. Tamam. Şöyle. Bir blok fazla oldu sanırım. Aynen böyle iyi. Aynı şekilde şu kötü gösteriyor galiba. Orayı bir alalım. Elmas kazmamız ile hop böyle daha iyi. Hop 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 hop. Bir blok geniş oldu. Hop hop.
Selam köylü kardeş. Hop. Şöyle de bir köylü. Buraya koymayacağım. Çünkü kötü gösterir diye düşünüyorum. Ama senin çekilmen lazım. Her neyse şöyle seni geriye almalıyız. Gel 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 gel. Hop. Tamam, böyle iyi. Değil. Bir dakika, neyse seni düzenleyeceğim de. En iyisi ben burayı bir sonraki videoda yapayım. Çünkü bu çok uzun sürecek. Full burayı kapatmam. Şimdi birazcık mob farmı yaptım. Oradan hayvan keserim. Bunu video için sakladım. Yoksa hemen kesmek istiyordum. Neyse hemen gidiyorum şuradan. Evet, hayvanlarımız duruyor ve oraya bebek inek çıkmış. Spawn olmuş yani. O da büyümüş. Hemen onu da alacağım. Şimdi senden başlıyoruz o zaman. Hop bir. Şimdi hazırsak kesiyorum. Hepsini dıt dıt dıt. Hop diye kesmeye başladım. Etleri alabiliyor muyum? Aldım. Bayağı et geldi yalnız direkt başlangıçtan da. Sen, burası bir de dostum nereye kaçıyorsun ya? Gel. Kaçamaz. Evet, hemen hepsini al, alıyorum. Şöyle. Ama gece oluyor. Neyse, hayvanların tamamını kesmek istiyorum yine de. Hmm. Dostum al. Neyse, şuraya yatak bırakmıştım. Hemen gidelim oraya. Herhalde köylülerle yaşadığım için köylüler yatağı beğenmedi ve kaldırdı. Atamıyor muyum? Aa. Bu arada şey şuraya şey koyduğumdan dolayı arkadaşlar gördüğünüz şeyi, o yüzden chat de birazcık aşağıya kaymış. Neyse hop yatıyorum. Ve hemen gidiyorum. Hop. Hemen etlerimiz boya olmuş yalnız. Birazcık fazla seri kasıldım sanırım ve hayvanlar bitti. Birazcık fazla abarttım sanırım. Çünkü hepsini almışım. Neyse. Videonun beş sonda beş dakikasında da birazcık balık tutalım ve videoyu noktalayalım.
Hoppa. Tamam, bir tane de tuttum. O zaman videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay. Değil mi köylü? Bay bay.